Merhaba, ben Genç Gaziantep Mobil Uygulaması. Yoksa henüz tanışmadık mı? Her ay 200 genç kullanıcımıza çeşitli hediyeler verdiğimizi biliyor musunuz? Son bir yılda yaklaşık 3000 genç kullanıcımıza onlarca bilgisayar, PlayStation 4, tablet, akıllı saat, kulaklık ve daha neler neler hediye ettik. Bu uygulama tam size göre. Çeşitli indirimler, etkinlikler, haberler ve fırsatlar tek uygulamayla cebinde. Google Play ve App Store'da sizleri bekliyoruz. Genç Gaziantep Mobil Uygulaması. Hadi ne duruyorsun?